Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenim yanımda. Selam Hamza. Arkadaşlara merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Daha konuşmayı bilmiyor arkadaşlar. Roblox oynamayı biliyor ama. Arkadaşlar şimdi ben şey diyeceğim, o karakteri söyleyecek. Ben de böyle şey yapacağım. Bu yüz güzel mi?
Değil.
Kötü mü?
Kötü.
Tamam.
Başka yer.
Saç yapalım. Önce saç yapalım.
Bunu.
Şu mavi seçti arkadaşlar. Şunu seçiyoruz hemen. Güzel oldu. Şimdi klasik faces seçiyoruz. Yüz.
Bu ne?
Lan bu ne? Bu ne? Arkadaşlar ben şoka uğradım şu an. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? <laughs> Bu ne lan bu ne? <laughs> Bu ne arkadaşlar bu ne? Bu ne bakın bu ne bu ne bak bu ne bu ne bu ne bu ne? Şu yüz ne arkadaşlar, şu yüz ne? Bakın. <laughs> Arkadaşlar şu an ben şoka uğradım. Kuzenim bana niye öyle yaptı? Hayatta hiç yapmaz. Lan kapıyı kapat, kapıyı kapat. Hadi gel devam ediyoruz. Bu nasıl bir yüz arkadaşlar? Clothing'e giriyoruz arkadaşlar. Kapıyı kapat kapıyı.
Kapımı inecekti. Kapım inecekti aç kalsın.
Şimdi buradan üstlük seçecek. Umarım kötü bir şey seçmezsin. Yoksa seni dayak manyağı. Şu kız. Şu kız. Şu da kız. İnşallah şu da kız. İnşallah kız seçmezsin. Bak seni döverim. Vallahi döverim. Bakalım ne seçiyor arkadaşlar bu tiple.
Bu.
Güzel.
Ya.
İyi ki bunların dördünden bir şey seçmedin. Yoksa seni döverdim.
Alacağım istemiyorum.
Arkadaşlar şu tip ne ama arkadaşlar şu tipe işte şu tipe çok gülüyorum arkadaşlar. <laughs> Bakalım.
Bu ne? Bu ne?
Şu benim öbür hesabımda var arkadaşlar. Şu da var. Şu kaslı şey var. Hristiyan değiliz arkadaşlar biz. Değil mi?
Evet. Üretiyoruz.
Bundan ne seçelim?
De,
Çok tipsiz görünüyor karakter.
bunu seçeyim bunu.
Sonic seçti.
Evet. Sonic.
Bakın Süper Sonic.
Super Sonic yes. Super Sonic.
Ve pantolon. İnşallah don seçmezsin. Yani inşallah don seçmezsin. Seni döverim valla. Bak böyle kalmasın arkadaşlar. Don seçmez inşallah. Don kalsın diyor. Bak döverim. Don mu kalsın?
Hayır. Yok, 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 yok.
İstersen don kalsın diyebilirsin.
Yok, kalmasın. Hiko.
Tamam, hangisi?
Bunu.
Oğlum bana aynı karakteri yaptırıyorsun resmen. Şu daha güzel bence.
Yok.
Tamam ama sen seçtiğin olacak.
Yok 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 yok.
O yüzden. Şimdi aksesuarı.
Şimdi ne? Patronun.
Şimdi kulaklık buradan bir şeyler falan. Hangisi? Kulaklık mı?
Bunu.
Kulaklık seçti arkadaşlar.
Hadi.
Niye seçilmiyor?
Seçildi seçildi.
Aha seçildi. Arkadaşlar fena durmadı yani bu da. Şimdi
Ne?
sallama masayı.
Evet, doğru.
Gözlüklerden de seçecek. Allah'ım çalışmış.
İşte
Hadi seç.
bu yüzü.
O olmuyor.
Olmuyor.
Şunlardan üçünden birisi.
Ben bunu.
Oh be, Allah'ım iyi ki bunu seçmiş.
Hadi.
Lan bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar şu tipine bakın. Bu ne lan? <laughs> Bu çocuk yemin ediyorum deli arkadaşlar.
Şimdi ne?
Şimdi arkamızda bir şey herhalde. Yok. Kolye mi atkı mı?
Tebrik
Arkadaşlar bence kolye.
Bunu.
Onlar olmuyor. Sadece ikisinden birisi.
Bunu. Bunu.
Bu mu? Bu kolye mi?
İkisini.
İkisi olmuyor.
Olmuyor.
Kolye mi atkı mı?
Köye.
Kolye seçti arkadaşlar, çok güzel. Ama şu tip ne arkadaşlar? Şu tipi hiç beğenmedim. Şu yüze bakarsın, yüzü hiç beğenmedim.
Ben beğendim.
Elsa mı yoksa bu mu? Elsa mı bu mu? Hayır, onlar yok.
Bunu.
Bence de güzel bir seçim.
Yeah.
Güzelleştirmeye başladı arkadaşlar bence.
Ne şimdi?
Ama toz.
Şimdi ne? Şimdi ne?
Bence bunlar kalsın, tamam.
Yok yok yok.
Evet arkadaşlar, şimdi kuzenimiz seçti avatarı yeniliyoruz.
Değil mi?
Neden? Neden?
Ve avatar. Hadi gelin bir de oyuna girelim arkadaşlar. Şu oyuna girelim. Parkur abi. Hadi sen de gel.
Babacığım siz oradan havada. Bakalım. Beni bekle. Beni bekle.
Bu tip ne arkadaşlar? Bu tip ne?
Mini bekle.
Bu tip.
Bu mini bekle. Mini bekle lütfen. Lütfen mini bekle.
Tipe bakın arkadaşlar.
Mini bekle. Sonra sana geleyim he. İşte böyle. Tavuk yedim. Tavuk yedim ben. Yedim yedim.
Arkadaşlar bu arada bir tane tutucu varsa tutucu alacağım. Şu an bakıyoruz arkadaşlar. Bir tane alsa bir tane hani böyle tutucu gibi bir şey olsa da olsun arkadaşlar. Yani yeter yani da.
Ben seni beklemeden gittim.
Hayır ya, bekle. Bir kısarım eller açar bir anda işte seninle bir gün böyle eller güneşler dolu ellerimizde söylenmedi hiç sana lay.
Bekliyorum. Seni bekliyorum.
Arkadaşlar burada saçım İnşallah beğenirsiniz.
Seni bekliyorum.
Babamla aynı saçı yaptırdık. <laughs> Arkadaşlar benim tipim ilk başta çok komikti. Eymen'in tipi de çok komikti. Yani kardeşimin. Kardeşimin tipi de çok komikti. Normalde benimki böyle gibiydi.
Ben seni beklemeden gittim.
Hamza gel az, Hamza gel az.
Seni beklemeden gittim.
Ya bekle ya.
Bekliyorum. Bekliyorum.
He arkadaşlar şimdi Hamza'nın karakterini biz yapacağız. Hadi gel Hamza. Şimdi senin karakterini ben güzel yapacağım.
Tamam. Ama çok kötü yapma ya. Çok kötü yapma.
Tamam tamam. Tamam <laughs> yapmayacağım. Yapmayacağım.
Sonra seni döveyim.
Arkadaşlar yapacağım. Hadi hadi çık.
Sonra seni döveyim.
Tamam çok kötü yapmayacağım. Ama o karakterle oynamak zorundasın ha. Bak şu an ben bu karakterle oynuyorum. Hiç utanmıyorum şu an bu karakterle. Atam ol, atam ol. Kimseden korkmaz. Kafamızı yorana bak. <laughs> Sen arkadaşlar işte bu benim şeyim.
Adım
Bunda Brookhaven'da premium var. Bunda bu benim hesabım.
Senin hesabın mı? Bu
Bu da benim hesabım. İkinci hesabım bu.
Benim hesabım bu. Bir de
Senin iki tane hesabın var. Senin hesabın bu değil. Hadi şimdi gel, seninkini ben yapıyorum. Ver.
Verdim.
Arkadaşlar çok çok kötü yapacağım.
Benim de yap.
Eğer çok kötü yaparsam beni döveceksin mi? Ama bu arada istediğimizi yapabiliyor. Sen karışmayacaksın benim yaptığıma.
Karışacağım.
Hayır, karışamazsın. Ben sana karıştım mı? Girdik arkadaşlar.
Yarın burada kusmuştum bana.
Şimdi güzel yapacağız arkadaşlar. Kötü yapacağım. Arkadaşlar bu arada karışamazsın bana.
Hocam diğer yapamazsa karışayım.
Şunu güzel bence. Şu saç güzel bence. Güzel. Şimdi klasik. Ya bak yapma lan.
Sen yapma.
Ben mi yapıyorum diye.
Aa. Yapma lazım. Yapma. Yapma. Yapacağım. Ne?
Lan bu nasıl bir renk?
<laughs> Döndü. Biraz.
Bence bu oldu, tamam.
Tamam oldu.
Siz çok güzel rengi göremiyorsunuz ama ben görebiliyorum. Yani biz görebiliyoruz. Aa bak sana bu yaptım. <laughs> Hayır, bana ne, sen de bana yapmıştın. Bana ne? Bana ne, sen de bana yaptın. Bana ne? Bana ne?
Bunu
Ya hayır hayır.
Sana bir sürü para verdim. Valla çek çek.
Oğlum zaten bekle, ben zaten senin karakterini güzel yapacağım.
Bu olsun. Bence bu olsun. Evet. Çok güzel.
Kötü yapacağım, kötü. Tamam arkadaşlar. Kötü yapacağım. <clears throat> Şimdi klasik shirt, yani şortu seçiyoruz.
Şortunu mu? Şort. Bunu.
Bir dakika bir dakika, hayır o olmuyor. Bence şu çok güzel.
Mişi.
Şimdi burada.
İyi. Olsun.
Ben de Ronaldo'nun kıyafeti var.
Zaman olsun.
Arkadaşlar şimdi bunu seçiyoruz.
Şap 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 şap.
Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Durun. Oturun yerlerinize. Kız!
Lan!
Hayır, değiştiremezsin. Değiştiremezsin.
Bana ne, bana ne, bu güzel olmadı bence.
Bekle, sen daha güzel yapacağım.
Çok güzel. Olsun, bu da olsun. Bu da olsun.
Aa, çocuk kabul etti la. Aa, sende bu yok. Buna bakalım. Sende bu da yok. Buna bakalım.
Kafamı bok yapıyorum. Çok iyi.
Yüzün gülünce güneş doğar ya. Bence gözlük yakıştı.
Olsun, olsun, olsun. Olsun, olsun. Olsun. Olsun.
Eymen nerede?
Ne bileyim ben.
Eymen nerede kızım?
Bu olsun bence.
La yapma yapma.
Eymen! Eymen!
Ve arkadaşlar, Hamza'nın karakteri de böyle.
Nerede Eymen?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyoruz lan? He?
Eymen! Ha, oturma odasındaymış baba.
Arkadaşlar, Hamza'nın karakteri de böyle oldu. Çok güzel bence.
Evet.
Senle bayrak kapmaca oynayak mı?
Oynayayım. Hadi. Şöyle öldüreceğim. Tı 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 yapacağım. Sonra öleceğim hemen.
Arkadaşlar, şimdi bayrak kapmacada şunu bir yeneyim de. Eymen, şunu şöyle bilgisayara doğru çekersin şu kamerayı. Arkadaşlar, kardeşim çekiyor. Şu an kardeşim. Bekle. Şu bekle bekle. Aa. Otur otur. Neyse arkadaşlar. Hamza'yı yenerim değil mi ben?
Ya,
Değil mi?
Bana ben seni öldüreceğim.
Hemen tut ya. Sen daha iyi çekiyorsun.
Ben sonra seni öldüreceğim.
Hemen çek de. Hayır, öyle çekilmiyor. Çekiyor. Hadi bakayım, güzel mi? Oğlum bu ne?
Babam geldi mi? Şimdi bence çok güzel. Koy.
Arkadaşlar, görüşürüz.